Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Biraz sessiz konuşuyorum. Uzun yol videosunun başlangıcı. Şu an gece olduğu için bu an uzun çekmeyeceğim. Giriş olsun diye çektim. Kırıkkale'den ayrılıyorum. Yolumuz Antalya'da olacak. Antalya'ya doğru gidiyoruz yani. Gece saat bir kırk yedi. Neden bu saatte çıktım? Normalde otel girişi öğlen ama e, ben yola çıkmadan önce, uzun, özellikle uzun yola çıkmadan önce kesinlikle uyuyamam. Çok zorladım. Enerji içeceğimi aldım şimdi. Uykumu açabildiği kadar açsın diye. Bir de kahve alırım yolda. Yavaş yavaş süreceğim. Yani ne kadar denersem deneyeyim, yıllardır bu böyledir. Hani mümkün değil uyuyamam. Bir keresinde otuz altı saat uyumayıp yola çıkmışlığım bile olmuştu. Şu an daha yirmi dört saat. Sabaha kadar otuz saat anca olur. O yüzden sıkıntı yok. Çocuğu arkada uyuyor. Şimdi yan tarafa da eşime şöyle dedim, direkt bir yatağa çevirdim ön koltuğu. Eşim de ehliyeti aldığı için kötü olursam o uykusunu alsın diye o yerime geçecek. Ben onun yerine geçeceğim. O şekilde yolculuğu devam ettireceğiz. Konya'dan sonra muhtemelen gün ağrımaya başlar. Konya'dan sonra böyle e, videolar çekerim. Zaten İç Anadolu'yu çok gö- sık gördünüz. E, daha farklı iklimler görürsünüz. Geçen sene de aynı tarafa gitmiştim tatile ve video çekmemiştim. Bu sefer hani benim için zor da olsa video çekmeye karar verdim. Umarım beğenirsiniz. Şimdiden iyi seyirler. Benim dinlenme sıram geldi. Eşim sürüyor.
Kilometre sonra Akseki yönündeki Antalya Çevre Yolu Caddesi istikametine doğru sola dönün.
Arkadaşlar Seydişehir'deyiz. Birazdan bir saniye vites attırayım. Toroslara doğru döneceğiz. Şu an ekran ışığını bir açayım size. Araçtakiler uyuyor, o yüzden kısık sesli konuşmaya çalışıyorum. Yakıt almadım. Kırıkkale'den çıktığımdan beri yaklaşık şöyle göstereyim. yüz kırk, pardon, üç yüz kırk bir küsür kilometre olmuş. Çok ekonomik bir araç sürüşü yaptım. doksan kilometre hızla sürdüm ortalama. Hem zaman geçsin diye, çünkü erken çıktık. Hem de ee, yani sakin sakin arabadakiler uyusun diye. Bakalım yakıt aldığımda ne kadarlık yakıt alacak. Çok merak ediyorum yani. Ne kadar yaktık, kaç kuruş yaktık kilometrede. Ee, kaç kilometreye kaç paralık yakıt aldık, ona çok dikkat edeceğim. Tabii normal fiyatlı bir istasyon arıyorum. on seksen dört Lukoil hayatta vermem. Benzinimiz full'e yakın. O yüzden korku yok. Biterse de benzine gideriz. Yine de bu fiyatlara ben gaz almam.
Antalya Akseki tarafına doğru devam. Hız sabitlemeyi aldım. Yavaş yavaş. doksan, ortalama doksan yani. Tabi değiştiği hızlar oldu. Dinlenme tesisi arıyoruz şu anda bir tane. Yol güzel. Güneş yeni doğdu. Bundan sonrasında elimden geldiğince güzel güzel yollarda çekmeye çalışacağım. Konya'da dokuz küsürlere bile gaz vardı, almadık saf gibi. Bir tane aradığım akaryakıt istasyonu vardı. Ona denk geleyim diye bekledim, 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 denk gelmedi. Sağlık olsun, kaçırdık. Yani dediğim gibi benzin var, bitse de bittiği yerde gazı kapatırım. Ka- kapattığım yerde kilometre tutarım. Güzel yolculuk oldu. Sakin, sessiz gece yolculuğunu zaten çok severim. Karşıdakiler yanlış bilmiyorsam Toroslar olması lazım. Akseki tarafına gideceğiz. Büyük ihtimalle Antalya Akseki doğru. Bakalım ileride Shell var. Orada uygunsa fiyat. Yani en azından on birden aşağısa ona bile razıyım. Fullerim. Ha bak, normalde benim maksimum on liradan almam lazım. Ona göre e, hesaplamayacağım bile yani direkt on birden hesaplayacağım. Çünkü tatil bölgesine girdik, buralarda pahalı işte. Sağ tarafa gireceğiz biraz. İhtiyaçlarımızı karşılarız. Dağları görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Çok hoş. İhtiyaçlarımızı karşılayacağız. Birazdan bu dağlara tırmanacağız. Bayağıdır mola vermiyoruz çünkü. İyi, on yetmiş üç. Çok daha mantıklı. Arkadaşlar yakıtımızı aldık.
Sağa dönün. bir virgül dört kilometre sonra Akseki yönündeki Antalya Çevre Yolu Caddesi istikametine doğru sola dönün.
Çok güzel yakmış. Kilometre başı yetmiş altı kuruş olacak şekilde navigasyon konuşuyor. Kilometre başı yetmiş altı kuruş olacak şekilde. Toplamda üç yüz kırk yedi kilometre yola iki yüz altmış yedi liralık L P G aldı. on, on bir liradan on yetmişten aldım gazı. Vallahi çok güzel rakam. Ama güzel sürdük, Allah var. Birazdan dağlara taşlara tırmanacağız.
L P G'nin fiyatını söyleyeyim diye açtım videoyu. Birazdan güzel bir pozisyonda inşallah dağlara tırmanırken video çekeceğiz. Şimdi neresi var? Ops. Akseki Antalya tarafından devam. Sola döneceğiz.
beş yüz metre sonra Akseki yönündeki Antalya Çevre Yolu Caddesi istikametine doğru sola dönün.
Dağların tam böyle arasında vadilerden çok güzel yollar var. Yol kaymak gibi. Çekimlere devam ediyoruz. Işık vurmuyorken hazır şimdiden çekmeye başlayayım dedim. Hızımız doksan beş. Basmıyoruz. Bu şekilde ekonomik bir yolculuk yapıyoruz inşallah. Yani Kırıkkale'den Seydişehir'e geldik herhalde. Seydişehir'e Seydişehir'de Antalya sayılır biliyorsunuz. Neredeyse dibindeyiz. Yani nereden baksanız iki yüz altmış yedi lira çok iyi. Bizimki de uyandı. Ya çok güzel şu karşılar falan. Dağlar, taşlar. Arkada üflüyor bir de. Ne oldu oğlum? Aha, karşıda mağaralar var. Şöyle gösterebiliyor muyuz? Orayı oya oya sanki şekil vermişler gibi. Yolların, virajların tatlılığına bak. Hız sabitlemede araç mesela hiç hızını düşürmüyor yokuş yukarı olsa da turbosu da yok. Dağa tırmanıyoruz resmen. Şöyle bir tane daha, iki, iki tane tepe var yan yana. Ne oluyor babacığım? Huysuz. Huysuz. Hop, derin viraj var. Mecbur hızımızı kesiyoruz. Hops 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 hops. Bayağı derin.
Karşı tarafa tırmanacağız. Kanalda biraz farklılık olsun dedim. Bu yolları hiç görmedik.
Bir kilometre sonra Antalya Çevre Yolu Caddesi istikametine doğru soldan gidin.
Birazcık da fazla farklı açıdan çekelim. Vites çekmedi beşe. Çekmedi derken biraz hızlanalım diye dörde aldım. Daha seri gidelim. Hızımızı biraz kurtaralım diye. Yollar çok güzel ya. Eskiden hatırlarım yani çocukken falan babamla tatile falan gittiğim zamanlar Toros dağlarına falan tırmanmak böyle zulüm de insana yani.
Antalya Çevre Yolu Caddesi istikametine doğru soldan gidin.
Navigasyonla konuşup duruyor arka plandan.
yüz on üç kilometre boyunca düz devam edin.
Ne diyor? Duyuyor musun? Sola sağa bir şey, ekranda bir şey çıkıyor mu? Tamam. beş yine çekmedi. Tekrar dörde alacağız. Gelirken böyle çok güzel orman gördüm. Biraz geçtik ama arka taraflar daha güzeldi. Hani durur mu, durayım mı durmayayım mı kararsızlıkta. Durdum. Aracı çektim sağa. Bizim ufaklığı da aldım. Şöyle göstereyim. Kayaların içlerinden çam ormanları çıkmış. Bizim İç Anadolu'da parayla pahalıya aldığımız bunlar selviler herhalde. Selvi cinsi oluyor. Yanlış biliyorsam düzeltin. Ladin mi selvi mi? Gel oğlum gel. Korkacak bir şey yok. Anne. Ağaçlara bakalım gel. Ağaç. Çok güzel. Kayaların içinde hep çamlar çıkmış. Havası çok temiz. Baksanıza. Gel. Şöyle biraz farklı bir şey çekeyim dedim. Hava gerçekten böyle çok temiz ya. Şu kayalara baksanıza. Aslında tam fotoğraf çekilmelik yer. Ama üstümüz müsait değil. Araba süreceğiz diye rahat rahat giyindik.
Çok iyi. Bir de şu tarafı göstereyim. Dönelim bizimki. Cingan çıkartacak şimdi. Tamam. Baksanıza. Çok güzel ya. Şöyle geniş açıya tekrar alalım. Geldim. Vallahi yol gerçekten çok güzel. Biraz buralar gürültülü böyle asfalt ama böyle pütürlü asfalt. Biraz sıkıntı yapıyor ama sıkıntı yok. Bu da iyi. Biraz daha şu vadileri falan bir çekelim. Virajları, vadileri. Ondan sonra da artık denizi görünce mi çekeriz? Gerçi denizi pek görmeyeceğiz. Yani şöyle denize e, Kızılot tarafına iniyoruz. Manavgat'tan iniyoruz Antalya'ya. İndiğimiz yerde hemen otel o çevrede olduğu için yani pek bir uzun yolculuğumuz kalmayacak. Belki bir vlog daha çekerim yani. Hani otovlog'dan ayrı otelde bir vlog çekerim. Onu da YouTube'a atarım. Gideceğimiz oteli hep Ukraynalılar, Ruslar çekmiş vloglarını. Hep yabancı dilde. Baktık onların kanallarından baktık artık yani. Bu yollarda da hız sabitleyici pek işlevsel olmuyor. Çünkü sürekli dik yokuş ve dik inişler oluyor. O yüzden manuel kullanıyoruz genelde. Buralarda bir tane süper bir olacak. Devam edeceksin arkadaş. Şöyle geniş, en fullünden dizel. Benzinli de olur, sıkıntı yok. Artık dizeli bitiriyorlar. Turbo benzinlileri vardır onun. Ondan bir tane alacaksın. Tertemiz. Bineceksin. Hatta bir tane de L P G taktıracaksın uyumlu. Allah şu yakıt fiyatından sonra neden L P G, L P G işte kirli falan demeyin yorum olarak. Arkadaş çok fark ediyor. Benzinle ne kadar az yakarsan yak şu fiyatta bir buçuk liranın altına inmez herhalde diye düşünüyorum. Hadi bir yirmi falan de minimum. Her kilometrede elli kuruş bir lira az para değil yani. Düşünsenize bin Kilometre yol yapsanız beş yüz lira. Yani çok iyi para. Minimum yani beş yüz lirayla bin lira arasında bir rakam tasarruf ediyorsunuz. Bence gayet iyi. Artık buralarda trafik başlıyor sanki biraz. Şunu geçmek zorundayız. Hop, inekler gidiyor. Tam böyle güneş sağda solda böyle dağlar kapatıyor. Çok iyi oluyor. Şunu da sollayalım. Sonra da videoya ara verelim. Sinyalimizi verdik. Şimdi sağa geçiyoruz. Çıt çıt çıt. Şurada. Evet. Çok güzel ya gerçekten. Tamam. Aslında videoyu yeni kapattık ama şimdi tam tersi iniyoruz. Güzel yerleri kaçtı yine ama yine çok güzel. Acayip keskin virajlar var. Ve arabaya freni basmadığın anda araba hemen yüz on yüz yirmi hızlanıyor. Böyle biraz aksiyon dolu bir yol. Şöyle virajlar bol. Bir önce arada çok böyle keskin virajlar oluyordu. O an aklıma çekelim diye geldi. Ama tabii telefonu çıkartana kadar kamerayı hazırla bilmem ne, geç kaldık yine. Vay vay. Her yerde keçiler var. Her yerde. Ki buralarda keçi hayvancılığı çok. Dağ keçisi. Gerçi dağ keçisi diyorum ama normal keçi işte. Kıl keçisi mi oluyordu? Ankara'da mıydı kıl keçisi? Ne keçisi oluyordu burada? Yorumlarda bilenler yazsın. Akdeniz bölgesindeki. Ya Ankara'daki büyük ihtimalle Ankara keçisi, ya büyük ihtimalle kıl keçisi burada oluyordu. Ankara'daki tiftik keçisi miydi acaba? İkisinden biriydi sanki. Bu arada Akseki'ye biz daha gelmemişiz. Seydişehir'den çıktık aynen. Akseki dememiştik galiba başta. A- Akseki'ye yirmi sekiz kilometre, Antalya'da yüz Küsür kalmış. Virajlı dağ, dağ yolundan iniyoruz. Yanlış bilmiyorsam burası Toroslar olması lazım. Bir silecek aldım. Opet'ten, ayıptır söylemesi. Berbat ya. Ya böyle bir şey yok. Hiçbir şey silmiyor. Leke dolacağım. Yani en kısa zamanda silecekleri değiştirmem lazım. Hep böyle aklım silecek ya. İnsan aklına her zaman gelmiyor. Oba. Bak yine keskinleşti birazcık.
Yaşayacağım.
Hep beraber.
Ee, kapatayım mı?
Baksanıza. Ops. Bunlar tek sıra haline dizilmiş yine. Bu arabalar beni geçeli çok olmuştu ama bak virajlarda çoğu kişi basmadığı için inerken ha ben de şu an basar mıyım? Normalde basmam bu kadar ama ne oluyor lan, herkes sol şeride geçti önüme birden. Video içerik olsun diye birazcık ee, farklı sürüyorum. Önce ben kardeşim. Sonra sen çıkarsın. İçerik olsun diye birazcık atraksiyon olsun diye bastım. Araban da maşallah. Oo, çok derin. Yol tutuşu da biraz iyi olunca, iyi de olsa çok güvenmeyeceksin. Sonuçta bir Audi değil. Ama bu model Focus'lar e, isterseniz araştırın, Volvo ile aynı iskelette üretiliyor. Hatta aynı motorda da. Aynı iskelet, aynı motor. Yani birçok parçası Volvo'nun hangi modeliydi? S kırk mıydı? Ee, birebir aynı. İskeleti de aynı. O yüzden gerçekten iskelet olarak sağlam bir araç. Focus'ların, Focus ikilerin G A'ları diyelim. Özellikle. Diğerlerini bilmiyorum ama.
Yol güzel. Elimde olsa sanki bütün yolu çekeceğim atacağım ama öyle bir imkanımız yok. yirmi dakikalık bir videoyu bile yüklemek bizi perişan ediyor. Hani internetimiz çok kötü. O kadar yavaş yükleniyor ki görseniz. Ah. Yolun bu yarısına biraz basıyorum mecbur. Bu dağlarda her türlü yakacağız. Yani basıyorum derken aslında stabil sürmüyorum diyelim. Stabil sürsem yakıt az yakıyor ama hızlan yavaşla, hızlan yavaşla, hızlan yavaşla sürekli ürettiği enerjiyi kaybedersen çok yakıt yakarsın. Bizde de şu an o durum oluyor. Çift giriş, bir geliş yol. Ama genellikle yokuştan inenler yolu işgal ediyor iki yolu. Çünkü öndeki araç yavaş inince bile diğer hemen onu solluyor geçiyor. Bizim muavinin de kolları, kameramanın kolları da yoruldu. <laughs> Tripod kurmuyorum şu an. O yüzden her şey alın teriyle çekiliyor. Yollar çok güzel ama. Bak buradaki o tırtıklı asfaltı da geçtik. Kaymak gibi akıyor gidiyor.
Evet canım, evet.
Tamam. Neyse artık daha fazla seni yormayalım. Biraz dinlen. Ormanın ortasında böyle bir mekanda durduk. Gözleme yiyeceğiz. Ardından devam edeceğiz. Bir közde çay varmış. Kahvaltımızı yapalım dedik. Oğlum, virajlara, çok keskin virajlara gelince tekrar tekrar açıyorum ama böyle güzel yollar kaçmaz. Her zaman dümdüz videoları çekiyoruz. Şu acayip bir şey yapıyor. Sonra video çıkmıyor. Evet. Akseki'yi de geçtik. Buradan sonrası Manavgat arkadaşlar.
Arkadaşlar Manavgat'a ineceğiz. Sonra sol tarafa döneceğiz. Alanya'ya doğru. Orada yolculuğumuz bitecek. Denizi hala göremek, dediğim gibi denizi çok kısa süre göreceğiz. O yüzden şöyle güzel yolları da çekelim. Doldururuz. İzlenir bir şekilde hepsi. Yollar acayip böyle virajlı, sürmesi zevkli ama bir o, bir o kadar da tehlikeli. Karşı şerit acayip kalabalıklaştı.
Videoyu çektik birazcık. Biraz daha
Burada büyük ihtimalle başlayacağım inşallah. Sollama serbest olsa da şunu geçsin. Önümü kapatıyorlar. Ön boş. Hallediniz mi? Klima açayım mı?
Yo. İyi şu an.
İyi mi? Arkadaşlar denizi gördük. Şu an Manavgat'tan, Kızılot'tan hatta Alanya'ya doğru geçiyoruz. Burada da herhalde videoyu kapatırım. Deniz yarı dalgalı.
Dalga mı?
Evet. Duruma bağlı, belki otelin girişini çekerim ama kesin demiyorum. O yüzden şimdilik vedalaşıyorum. Otelin girişini çekersem bir önceki sahneye koyar, koymuş olurum. Siz de onu görmüş olursunuz zaten. O yüzden hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.